Bugün bir şeyi bir şey oynuyoruz. Oyunun adını unuttum. Devam.
Otomobilimiz yerli ve milli, direksiyonda dünya lideri.
Otomobilimiz yer.
Canınız sıkıldı mı? Hühühühü. Ses açayım, sıkılmayın.
Heart to heart and eyes to eyes, is this taboo? We built this house on memories. Take my picture now, take it to your city, and in your fantasy, become your legacy. Promise in your house of memories. As people are, where is my prescription? Doctor, doctor, please listen. My brain is scattered. You can be Alice, I'll be the Mad Hatter.
Otomobilimiz yerli ve milli, direksiyonda dünya lideri. Togg otomobilimiz yerli ve milli, kuduran kıskanan her yerde belli. Yerli değil milli değil diyenler kendilerine kadar yerli.
Bu ses çok güzel. Bunu açacağım full hehe. Togg otomobilimiz. Yerli ve milli. Direksiyonda dünya lideri kuduran, kıskanan her yerde belli. D.
Togg otomobilimiz yerli ve milli, direksiyonda dünya lideri. Togg otomobilimiz yerli ve milli, kuduran kıskanan her yerde belli. Yerli değil milli değil diyenler kendilerine kadar yerli.
Neyse, ses olmadan izleyemiyorsunuz mu? İzleyemiyorsanız hızlandıram.
They tell me I'm so humble, I say I'm turning red. They let me lie to them and don't feel like they've been misled. They give so much to me, I'm losing touch, get me? Served on a silver platter, ask for seconds, they just let me. They tell me I'm a god, I'm lost in the facades.
Neyse bebe.